Merhaba, ben Rüveyda. DraftSight, kullanıcılarına iki boyutlu ve üç boyutlu olarak tasarım yapma imkanı sunar. Kullanıcı dostu arayüzü sayesinde uzun süren öğrenme zahmetlerine girmeden çalışmalarınıza kolayca başlayabilirsiniz. Kullanım amaçlarına göre ilgili sekmelerle ayrılan işlevsel komutları sayesinde en karmaşık projeleri bile hızlı bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Projelerinizden D W G ve D X F gibi çıktıları alabileceğiniz gibi bu dosya türlerini de DraftSight içerisinde kolayca görüntüleyebilirsiniz. Mimarlar, mühendisler, tasarımcılar, öğrenciler ve eğitimciler gibi farklı sektörden milyonlarca kullanıcıya sahip olan DraftSight, zengin ve kolay kullanımı ile kullanıcı dostu bir programdır. Sıfırdan tasarlamanıza, düzenlemenize ve görüntülemenize imkan sağlar. Üstün yetenekleri ile tasarım, teknik resim ve dokümantasyon süreçlerinizi kısalttığına şahit olabilirsiniz. DraftSight aynı zamanda üç D Experience platformu ile entegre bir şekilde çalışabilir. Bu entegrasyon özelliği sayesinde tasarlayın, yönetin ve paylaşın. İşbirliği içerisinde çalışmanın avantajlarından faydalanabilirsiniz. Size verilen projeleri DraftSight üzerinde tasarladıktan sonra görevinizi kolayca teslim edebilirsiniz. Takım arkadaşlarınız ile etkileşimli bir şekilde projelerinizi bir arada yürütebilirsiniz. Ayrıca düzenli bir görev takip sistemi sunan üç D Experience sayesinde revizelerden doğan karmaşıklıkları ortadan kaldırabilirsiniz. Tüm bu avantajlı özellikler sayesinde iş akış süresini kısaltarak daha yenilikçi ve daha hızlı bir çalışma stili elde edebilirsiniz. Uzman tasarımcıların tercihi DraftSight'tan yana oldu. Ya siz?